Hoş geldin. Ezan okunuyor. Bitsin konuşacağım, bekle. Ömer. Ömer dedi mi adım? Bekle, ezan bitsin konuşacağım.
Şimdi takıma gelmek isteyen gelsin. Ben şuraya rastgele yapayım. Bakalım 3 kişi. 2 kişi var. Biri benim. 3 oluyor tam. Gelin. Beklerim.
Yeah!
Ulan Ömer ulan. Vatan haini. Ay, millet bekleyek.
This ain't my first rodeo.
Birisi geldi. Hoş geldin Uğur. Klana katılsana. Klana katılsana Uğur. Gelenler lütfen klana katılsın. Ömer Bey niye çıkıyorsunuz klandan? Hayırdır? Çık da.
See
Oğlum önce başkan yardımcılığı istemişsin. Sonra klandan çıkmışsın. Neyse. Birkaç kişi daha gelsin. Like atmayı unutmayın. QR'ı göstereyim. Gelenler klana katılsın. Yakında mega bir gün yarın mega kumbara var o yüzden. Gel oğlum, yarın mega kumbara var. Kasalım. Yarın yayın açarım, kasarız mega kumbarayı. Gelen 8 kişi oldu.
Var mı gelen? Gelen yoksa başlıyorum bak. Dur biraz görev yap. Hı, birisi daha geldi. Arkadaşlar kostümleri değiş... Kostüm diyorum ya. Karakterleri değiştirin. Uğur değiştir. Ya da sen değiştir. Fark etmiyor.
I've got a short fuse.
Vallahi arkadaşlar biz şey kasacağız.
I've got a short
Kupa kasıyoruz biraz. Discord kapatıldı. Uğur, Discord kapatıldı. Dün akşam.
Short fuse.
Haberin yok mu?
Who wants some TNT?
Discord mu yazdın dost? Ne? Ne yazmışsın oğlum? Dostlara. Anlamadım. Uğur'u atıyor. Uğur gir. Ben de geleyim gel de bu Uğur kim ya? Onu atıyorum bak. Başlamıyor çünkü. Attım gitti. Remzi seni iş başkan yardımcısı yapıyor. Ay Remzi. Ömer yapıyorum.
I've got a short fuse.
Bak sakın
Yes!
şey yapma ona göre. Kimse yatma. Arkadaşlar ekleyin arkadaşlar. Kulübe gelin lütfen. Bekleyelim biraz daha. Gelmek isteyen gelsin. Kulübe de gelin. Moderatör de var zaten. La la.
I've got a short fuse. Down the mine. Yeah, birdie, birdie, birdie.
Oğlum sabahtan beri hazır vermiyordun. Sen şeydin değil Uğur. Sabahtan beri hazır vermiyordun ki. Tamam bekle, birazdan seni geri alacağım. Bekle. Oyunum biraz kasıyor. Oyunum bayağı kasıyor. Niye bilmiyorum. Abi.
Ya hazır vermiyorsun. Ben attım, şimdi seni geri alacağım. Oyunun sesini kapattım ya. Öyle de ben oynattım ya. Neyse ya. Sakın ölmeyin ha. Oğlum 500 kupa bak düşer düşer. Ölmeyin. Hazır vermiyordum ha. O yüzden attım. Şimdi geri alacağım bekle. Sesim iyi geliyor mu yoksa? Ya canlı bot. Özde'yi banlayın. Baştan. Ne ara gol attınız ya? İnternet gitti oğlum. Özde'yi banladınız mı? Yok. 500 param düştü deme. Uğur gel. Şu an gel. Uğur da kulübe katıldı. 5 kişi. Güzel. Ömer sen de gel. Bakayım. Tam oynuyor. Neyse. Gelmek isteyenler gelsin. Kulübe de katılmayı unutmayın. Gelmek istiyorsan gel Ömer. Sana kalmış. Sen zaten moderatörsün. Sen her türlü gelebilirsin. Birisi geldi galiba. Ha, yok gelmemiş. Yanlışlıkla yazdım onu. Ciddiye almayın.
Watch out, here I come.
Ömer gelecek mi? Geleceğim mi? Gel.
Hı. Geldi o da. Hazır ver. Hazır verin arkadaşlar. Ben şeyi aldım ya. O Mortis'in var ya. Neydi? Serseri Mortis'i aldım. Yakında şeyi de alacağım. YouTube'da zaten ankette paylaştım. Şehir Ninjası Tara kazandı. Onu alacağım. Şu an onun için biriktiriyorum. Arkadaşlar ne oldu ya? Kimin internet gitti? Benimki mi yoksa? Kesin var ya benimki abi. Dur. Şimdi düzelir. <clears throat> Uzun zamandır yayın aç. 2 gündür yayın aç. Bu aralar yayın açasım yok ya. Abone bayağı abone kaybettim oğlum. Tam 500 abone oluyordum. Bir baktım herkes çıkıyor. İki tane shorts video paylaştım. İzlemeyenler izleyebilir. Gelmek isteyen için son bir yerimiz kaldı. Eskiden o kadar çok izlenen Brawl Stars yayınları şu anda hiç izlenmiyor. Acaba yeniden Brawl Stars mı çekmeye başlasam? Hayır, gol atacak, gol gol. Ya abi keşke aksesuar bassaydım. Şöyle vuralım. Lan gidiyor. Abi çok kötü kupa kaybediyoruz. Çok kötü kupa kaybettim. Çok. Arkadaşlar herkes bir en az kupa alsın. Herkes bir az kupa alsın. Birazcık böyle kupa. Kim çıktı? O çıktı.
Give me some sugar.
Olmuyor.
Mr. Bat wants to play.
Let's stay calm, but think fast.
Sorry, noob.
Güzel, 7000 kupa. Arkadaş oyundan çıktı. Az önce birisi geldi ki geri çıktı.
I'm not your bog standard villain.
Aa, Uğur da çıktı.
And I like it. Give me some
Uğur geri geldi. Uğur geri çıktı. Uğur bizle bir şey geçiyor. Kulüp. Vallahi kulüp kupa sayısı şu anlık 3000. Daha yükseltmedim. Yakında yükseltirim. Bu yayını kapatıp Bro Nulls açmayı düşünüyorum. Yapayım mı lan? Nulls açayım mı? Çünkü artık normal Brawl Stars insanların ilgisini çekmiyor. Yarın şey gelecek. Neydi adı? Süper kumbara. Öf. O kumbara işte gelecek ya. Kısacası ne kasıyoruz abi? Hemen şöyle o golü attık.
Your creeps are my peeps.
O ne? Uy, o ne? Abi o neydi? Hepsi bir araya geldi. Ay oradan bir mendil sallasa. Üh. Bu maç çok kolay oldu lan. Kolaydı. Hemen ilk aşamamıza. Ne aşamalıyız? Gelmek isteyen gelebilir. Kulübe de gelmeyi unutmayın. Kulüp QR7YT. Gelecek olan var mı? Ömer hala yayında mısın lan? Ha? Acaba bir kahve daha mı yapsam ya? Neyse gelen gelir, hazır verin. Gelmek isteyen olursa bana mesaj yazar. Ya abi Discord niye kapatılıyor şimdi? Bir dakika. Bazı geri zekalılar, bazı salaklar, mallar yüzünden Discord kapatılıyor. Ben hayatımda böyle saçma bir şey görmedim. Zaten Roblox 2 aydır kapalı diye Roblox yayını açamıyorum. Roblox yayını açmayı isterdim. Yani VPN ile de bağlanmıyorum bilerek. Çünkü şey oluyor, çok kasıyor. Çökebilir yani cihaz. Ondan dolayı Roblox niye açık değil hala ya? Abi hadi onu geçtim. Ulan birkaç mal yüzünden Discord da kapandı. Yemin ederim çok saçma.
Discord'u niye kapatıyorsun? Kapatmak bir çözüm değildir. Onun yerine gidin şey yapın ya. Neydi adı? Kapatmak yerine ne derler şimdi? Heh. Gidin denetimi alın falan. Şeyler yapın. Dikkatli olsunlar. O saçma sapan hareket yapan adamları banlasınlar. Bir şey yapsınlar işte abi, niye? Niye kapatıyorsun? Şimdi ben Discord'da tam çok fazla şeyim yok da.
Something a little much.
Kendi kendime öldüm. Bir dakika. Çok saçma ya. Sinir etti beni.
Your creeps are my
Ha, niye kapatıyorsun? Şuraya. Hayır. Ya bir buçuk. Eklerim hemen ya. Şöyle ekleyelim.
Your creeps are my
Ben Frank kasacaktım ya. Dur dur, ben Frank kasacağım. Frank'im nerede? Onu kasacağım. Gel.
This is so lame.
Birisi daha geldi. O ne biçim isim lan? Hemen ekliyorum. Kulübe de gel, tamam mı? Gel. Is in ne
Boring. I smell rubbish.
Bu. İki tane o mu? Bu değil mi? Yanlış olmaz. Sonra yerine yazamam. Atıyorum isteği. Uğur. Bekliyorum. Çabuk ol biraz. Bakın bak, bir arkadaş çıktı.
I'm so manky. I smell rubbish.
Daveti reddetti. Bir dakika arkadaşlar. Ay dur dur, hazır ver bir dakika. Katıl. Hadi. Çabuk ol.
Neyse ben hazır vereyim, sen gelirsin. 5 kişi olmuş oluyoruz böylece. Acaba bir dahakine ne hangi kostümleri sorsam? O şeyi Ninja Star'ı aldıktan sonra bir dahakine de Hayalet Şövalye Frank'i koyacağım. Abi bu zehir yaptı oldu. Çok zor oynaması. İlk çıktı böyle ilk güncelleme geldiğinde iyiydi. Hemen şöyle yap abi. Üf. Yayından çıktı. Ya nasıl abi ya? Tut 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 tut. Yayını kapatacağım.
I've got your back.
Uğur hoş geldin de ben yayını kapatıyorum. Yayını kapatıyorum. Biraz şimdi Nur.